Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Başak Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Özel bakımlarım da devam ediyor. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım, oo. Şöyle söyleyeyim, dipten gelen bir konu, geçmişten gelen bir konu tekrardan böyle bir masaya yatırılabilir. Sanki üç ayak olmuş, üç saçak ayağı gibi. Üç ayrı zaman diliminde böyle yakın bir zamanda geçmişle ilgili bazı şeyler masaya yatırılabilir. Ama bu sanki senin içine, yüreğine dert olmuş ama artık insanların yüzüne mi ya da geçmişte yapamadığın bir başarısızlık bir şey mi oldu? Bununla ilgili mi bilmiyorum ama burada önün yolun açılıyor artık yani, ya da içinde ruhunda halledeceğim bir konu da olabilir. Kendin de bunu masaya yatırabilirsin. Çünkü burada senin kalbini çok fazla kırmışlar. Anladın mı? Çok fazla kırılmış. Bir, bir şeyde mi destek göremedin, hanende mi oldu bilemiyorum ama şu anda e, onunla ilgili böyle her şeyi hallediyorsun. İçinde, ruhunda hiçbir şey kalmayacak. Yani burada geçmişle ilgili üzerinde bir ağırlık, bir gölge kalmayacak. Bunu halledeceksin. Evet, şimdi birisinin defterini dürmeyle dürmemek arasında kalmışsın. <clears throat> En tepeye çıkmışsın. Ben bununla ne yapacağım? Uğraşıyorsun, uğraşıyorsun, yola getiremiyorsun. Ha, buraya tepeye çıkmışsın. Böyle elinde kaldırmışsın. Yani burada e, ya bilemiyorum. Bak, bu senin evladın, eşin, bilmiyorum ailen, kardeşin, akraban, birinin defterini düreceksin. Artık yani yeterli. Benden bu kadar. Elime hani dur vardır ya, dur arkadaşım dur. Ben yeterli. Yeter dediğim bir noktaya getirmişler. Ben yapacağımı yaptım. Emeğimi verdim. Ya e, haddini bilirsin ya haddini bildiririm dediğin noktaya getirmişler. Evet, burada şimdi e, hmm, şöyle söyleyeyim sana. E, kendiliğinden kolayca olacak işlerin var. Ya abla nasıl olur? Ya sen bir şeye niyet ediyorsun. O kadar nasipli kısmetli olacaksın ki böyle bir derenin içinde su akar gider ya, onun gibi böyle nasipli, hızlı, güzel şeyler olacak. Ve kendini göstereceğin bir durum var. Evet, ben başardım, ben yaptım, ben bunu aştım. Sağlık mı, iş mi, aşk mı? Artık her şey benim yüzüme gülüyor diyeceksin. Evet, arkadan arkaya böyle seni desteklemeyen birisi var. Yani böyle elinden gelse arkadan bir çelme takar, yüzün üstüne yapıştırır seni. Onun için iş alanın olsun, özel hayatın olsun. Yani kimseye işinle de karıştırma, aşkına da karıştırma. Yani burada e, sen belki ikili ilişkiyle bir sorun yaşıyorsun. Gittin bir komşuna, bir arkadaşına anlatıyorsun.
Yani onun söylediği sözler senin hayatına manipüle ya da işinle ilgili, anladın mı? Senin işinde göz olan birisine belki iyi niyetle, iyi niyetle bıktım, yoruldum, istemiyorum dedin. Patronuna, müdürüne kadar gitti. Bunun gibi söylüyorum. Yani burada senin çelme takmaya çalışan birisi var. Dikkat et. Evet, öyle bir ah etmişsin ki hani böyle yaşattığını yaşamadan ölmesin dersin ya. Onun gibi böyle bir ah etmişsin ama senin ah ettiğin de yerden kalkamıyor ya. Yani böyle öyle bir şey yaşıyor ki e, senden olduğunu biliyor ama bir kişi de arkanda duruyor. Sanki bak o bedduayı geri al der gibi ama almıyorsun. Nasıl kızdıysan, nasıl sinirlendirsen senin ahın yerini buluyor. Öyle söyleyeyim. O böyle e, seni kınayan, belki sana kötü söz söyleyen, belki senin arkanda durmayan şu anda aynılarını kendisi fazlasıyla yaşıyor. Evet, şimdi yakın zamanda bir kişiyle bir telefon, bir iletişim, bir görüşmen olacak. Ee, burada e, alacağın güzel haberler var. Ama yine de seni düşündüren haberler olacak. Çünkü kafanda bir soru işareti var. Bu haber gerçek mi değil mi? Ama karşındakine öyle davranıyorsun, yüzün gülerek. Yani burada hmm, belki değişik haberler alacaksın ama sonrasında halledeceksin. Orada sanki onun ağzından lafı almaya çalışıyor gibisin. Evet, şimdi hmm, bazı sevdiklerinin yükünü almışsın. Onları da e, böyle layığıyla yerine getiriyorsun. Çok dua alıyorsun. Hasta mıdır, aile midir, toparlama mıdır ama çok dua alan bir insansın sen. Gerçekten dua alıyorsun ve dağılmışlıklarını toparlayacaksın. İş alanında maddiyatla ilgili böyle bir sıkışmışlık, bir parayla ilgili sorun, bunları toparlayacaksın. Sanki böyle alacağını alacaksın, satacağını satacaksın. E, ne varsa elinde ortaya koyup ondan sonra devam edecek gibisin. Yani burada e, parayla ilgili <clears throat> bazı şeyler var. Bunlar da çözülmeyecek gibi değil. Bir kişi sizi arayacak. Artık buradaki arayan kişi senin yüzünü güldürüyor. Çünkü e, uzun süredir beklediğin bir haberle ilgili bir arama olacak. Evet, şimdi kalbi boş olanlar yeni bir tanışma, yeni bir yan yana kafa kafaya gelmiş birisiyle görüşeceksin. Yani burada kalbin boşsa uzun süredir ya merak ettiğin ya bilmiyorum böyle birisi varsa sana karşı bir adımı olabilir. Ama sen yine mantığı elden bırakma çünkü bugünlerde böyle kalbin biraz ön planda, buna dikkat et derim. Evet, akrep gibi böyle birisi var. Böyle sokmaya çalışıyor. Lafıyla sözüyle bir böyle geliyor, sokmaya çalışıyor gibi ama e, sen Farkındasın onun kim olduğunun. Onun için o sokmaya çalışsa da sen onu elinle ayağınla ezersin. Farkındasın kim olduğunun. Evet, benden ırak cehenneme direkt. Kime diyorsun bunu bilmiyorum ama burada o kadar uzak duruyorsun ki benden uzak olsun. Araya girmeye çalışmışlar. Sanki böyle barıştırmaya çalışmışlar. Arayı düzeltmeye çalıştırmışlar. Ama yok, o kişiden uzak duruyorsun. Yani onun puanını vermişsin sen. O benden ırak olsun diyorsun. Çünkü o benim hayatıma girdiği zaman benim bana vereceği hiçbir şey yok. Dostluk yok, arkadaşlık yok, sevgi yok. Benim onunla işim yok. Öyle. Hayırlı bir iş fırsatınız olacak. Devlet kapısıyla ilgili mi bilmiyorum. Özel bir şeyle mi? Özel bir şirket olabilir, okul olabilir. Ama geniş makamlı bir yerle ilgili bir iş fırsatı aklında kafanda olan bir şey var. Bunu, bunu halledeceksin. Evet, şimdi kendini sürekli affettiren birisi var sana. Şeytan tüyü mü ne var üstünde bilmiyorum ama bir tek ona kıyamıyorsun. O böyle sürekli kendini sana bir şekilde ne yaparsa yapsın affettiriyor ya. Evet, şimdi tabağımıza bakıyorum. Şöyle şu şekilde. Evet, zor günler bitti benim için, artık her şey kolaya döndü diyorsun. Burada paraya takmışsın biraz, bakıyorsun biraz böyle kısa bir zamanı var ama büyük bir para girişi olacak. Parayla ilgili bir konuyu hallediyorsun. Uzun süredir sıkıldım, bunaldım ama her muradım tek tek oluyor diyeceksin. Artık böyle aşağıdan yukarıya çıkmışsın, sıkıntılardan yukarıya çıkmışsın. Yani e, hayatınla, evinle, işinle, gücünle, aşkınla ilgili yeni güzel şeyler var. Burada tomurcuk gül var çünkü hepsinin başında duruyor. Yeni güzel olaylar yaşayacaksın. Yüzünde gülecek. Yani bu şekilde diyebilirim. Şuradaki tomurcuk gül senin hayatını sil baştan değiştirecek. Artık hangi alanda diyorsam bilemiyorum. Zorluk yaşadığın alanlarda yüzün gülüyor. Evet sevgili dostlarım, küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız mutlu olurum. Hoşçakalın.